Klinik, güzellik merkezi veya güzellik salonu fark etmez bir iş yeri açtınız. Her şeyin kusursuz ve mükemmel olmasını istiyorsunuz. Doğru materyal, doğru cihaz, doğru ürün. İşletmenizde lazer epilasyon cihazı satın alacaksınız. Fakat hangi cihazı alacaksınız karar veremiyorsunuz. Öncelikle videonun açıklama bölümünde yazılı olan telefon numarasından cihaz satışı, eğitim, işletme yönetimi fark etmez bize iş teklifi yapabilir ya da bizlerden detaylı bilgi alabilirsiniz. Konumuza geri dönecek olursak işletmenize nasıl bir lazer epilasyon cihazı satın almalısınız? Diode, Alexandrite, Nd-yag, IPL. Cihaz satışı yapan firmalar sizlere kendi cihazını önerecek ve en iyi cihazı sattıklarını söyleyecektir. Veya sosyal medyada sürekli tekrarlanan sponsorlu reklamları görüyorsunuzdur. Cilt bakım cihazı, lazer epilasyon cihazı, sedye, etejel, lup gibi paketler oluşturularak indirimli fiyatlar satışa sunulur. Burada önemli olan işletmeniz adına doğru kararı vermeniz. İndirimli satılan cihazlar sizler için doğru cihaz, doğru ürün olmayabilir. İyi bir işletme, marka olmak, güvenilir olmak açısından doğru cihazı satın almak zorundadır. Satın alınacak lazer epilasyon cihazında amaç vücuttaki istenmeyen kılları dökmek. O zaman teknik özellikleri iyi olan, müşteri memnuniyetinin ön planda olacağı, sonuç odaklı olabilecek, işletmenize güvenilirlik sağlayan iyi bir cihaz almalısınız. Size önerim tüm kıl ve cilt tipini gören, tanıyan, yaz kış her sezon kullanılabilen, 810 nanometre dalga boyuna sahip diyot lazer epilasyon cihazıdır. Peki hangi özelliklerde bir diyot lazer epilasyon cihazı olmalı? Şöyle söyleyeyim, 1200 watt gücüyle çalışan bir lazer epilasyon cihazı mı daha iyi sonuç verir, yoksa 3200 veya daha yüksek bir watt gücüne sahip bir lazer epilasyon cihazı mı daha iyi sonuç verir? Aslında cevap bellidir. Kısaca teknik özellikleri yüksek olan cihazlar çok daha iyi sonuç verecektir. O zaman şöyle yapmalısınız. Bir cihaz alacaksanız önce teknik özelliklerini sormalı, araştırmalı ve diğer cihazlar ile arasında kıyaslama yapmalısınız. Karar verdiniz, artık bir cihaz satın aldınız. Alacağınız cihazın tamamına fatura kesilmesi gerekiyor. Faturasız cihaz kesinlikle almayın. Aksi halde satın alacağınız cihazın garantisi olmaz ve sorunlu bir cihazı geri iade edemezsiniz. Diğer bir konu ise satın aldığınız cihazın Ce ve FDA belgelerinin olması. Kesinlikle Ce ve FDA belgesi olmayan bir cihaz satın almayın.
Bu belgeler sağlık açısından çok önemli. Örneğin bir lazer epilasyon cihazının hastaya zarar verip vermeyeceği bu kurumlar tarafından denetlenmektedir. Diğer bir konu ise bir cihaz satın aldınız, her şey mükemmel, istediğiniz gibi, fakat işletmenize ikinci bir cihazı satın almak zorundasınız. Neden? Satın aldığınız cihazlar kullanım hatası ve benzeri durumlardan arıza yapabilir ve her ne kadar firmalar bir hafta içinde soruna çözüm buluyoruz ve yerinde hizmet servisi veriyoruz deseler bile bu süreç uzayabilir. Bu durum işletmeler ve müşteriler açısından çok önemli. Her müşteri kendi seansına zamanında girebilmeli. Peki ne yapacağız? İkinci bir cihazı satın alacağız. Hangi cihazı satın alacağınız size kalmış. Alexandrite, Nd-yag ve IPL. Bu anlamda klinik ve güzellik merkezleri Alexandrite ve Nd-yag tercih edebilir. Güzellik salonları ise IPL lazer epilasyon cihazını tercih etmelidir. Böylece lazer epilasyon cihazınız arıza yapmış bile olsa müşterilerinize zamanında hizmet vermeye devam edebilirsiniz. Bu gerçekten işletme açısından çok önemli bir konu. Yine diğer önemli bir konu ise bilgili, belgeli bir estetisyenin işletmenizde çalışması. Eğer iyi bir estetisyeniniz yoksa lazer epilasyon uygulamalarında sorun yaşayabilirsiniz. Bu durum olumsuz bir şekilde önce müşterilerinize, daha sonra size yansıyacaktır. Kısaca uygulamalarda vücuttaki kıllar bir yerden dökülür, başka bir yerden çıkmaya devam eder. İyi bir estetisyenin özellikleri nedir? Bunu bir sonraki videolarda anlatacağım. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.